Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber Sultan ve Osmanlı Merkez Teşkilatı ikinci testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan ikinci testin birinci sorusuna geçelim. Birinci soruya baktığımızda arkadaşlar, devşirme sistemiyle Hristiyan tebaanın zeki ve yetenekli çocuklarının alındığı Enderun'da padişahın özel hizmetlerini gören iç oğlanların eğitimi, büyük ve küçük odalar, doğancı odası, seferli odası, kiler odası, hazine odası ve has oda denilen odalar yer alırdı. Has oda en üst seviye oda, tamam mı? Buna göre Enderun'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Saray mektebi midir? Evet. Devlet adamları ve saray bürokrasisinin yetiştiği yer midir? Evet. Üyelerini devşirme sistemiyle mi toplamıştır? Evet. Saray geleneği ve protokol kuralları öğretilmiş midir? Evet, eğitim verilmiştir. İşleyişinden nişancı mı sorumludur? Hayır, nişancı sorumlu değildir diyoruz, tamam mı? Ve diğer soruya geçiyoruz. İkinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde merkezi otoritenin güçlendirilmesi ve istikrarın sağlanması için farklı dönemlerde bazı uygulamalara gidilmiştir. Bu uygulamalar arasında gelişmelerinden hangileri yer almıştır diyor. Hemen bakalım. Devletin toprakları padişahın ve oğullarının ilkesi yerine devletin toprakları padişahındır anlayışı getirilmesi. Gidilmiş midir? Evet, yer almıştır. Devletin bekası için padişahlara kendi kardeşlerini öldürme izninin verilmesi, yani kardeş katlinin yapılmasının sağlanması Fatih döneminde vardı. Malik hazine sistemi toprakla ilgili 1 ve 2 bizim direkt sorumuzun cevabı olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde ilk dönemlerde tahta geçiş konusunda kesin bir kuralın olmaması durumlarından hangilerine yol açmıştır diyor. Hemen bak, taht mücadeleleri yaşanır mı? Belli bir kural yok. Evet. Devlet birliğinin tehlikeye düşmesi yaşanır mı? Evet. Sonra merkezi otorite zayıflar mı? Taht kavgaları yüzünden zayıflardı. 1, 2, 3 bizim sorumuzun cevabı. Diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin devamlılığında tek haneden olmasının, yani Osmanoğulların rolü büyüktür. Ülke toprakları hanedanın ortak malı kabul edilmiş. Ülkenin ve devletin tek sahibi olan padişah hanedanın içinden belirlenmiştir. Tamam mı? Bu uygulamayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde eski Türk geleneği devam edilmiş midir? Ettirilmiştir. Benimsenen veraset anlayışı taht kavgalarına yol açmıştır. Tamam mı arkadaşlar? Hükümdarlık hakkı sadece erkeklere verilmiştir. Kadından padişah olmamıştır. Devletin kısa sürede yıkılmasına neden mi olmuştur? Hayır. Devlet zaten uzun yıllar bu şekilde devam ettiği için ayakta durmuştur. Devlet yalnızca Osmanlı ailesi tarafından yönetilmiştir. Evet, bu da doğru zaten diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 5. soruya geldiğimizde arkadaşlar, sancaklarda şehzadelerin başkanlığını yaptığı Divan-ı Hümayun'a benzer şehzade divanları vardır. Şehzade sancağı yönetirken kendi divanına gelen davalara bizzat bakmıştır. Osmanlı Devleti'nde bu uygulamayla aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? Hemen bakalım. Şehzadelerin devlet yönetimi için tecrübe kazanmalarını sağlamak mı? Aynen. Direkt sorunun cevabı. Sancakta padişah yetkisi gibi davranıyor. Davalara bakıyor, karar veriyor. Bu da padişahlığa hazırlandığını göstergesidir diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Klimaların etki etmediği Urfa'nın 60 derece sıcağında 6. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Müsaadere devlet tarafından bir malı koruma altına almak üzere ceza veya tedbir olarak o mala el konulmasıdır. Müsaadere, kamu görevlilerinin haksız yollarla elde ettikleri gelir veya mülkün tamamına veya bir kısmına devletin el koymasına da ifade eder. El konulan mal hazineye gelir olarak kaydedilirdi. Paragraf bize müsaadere sistemini anlattı. Osmanlı Devleti'nin bu uygulamadaki amaçları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Merkezi otorite güçlendirmek olabilir mi? Evet. Hazineye gelir sağlamak? Evet, olabilir. Önemli mevkide görevlilerin dürüst davranmasını sağlamak, malına el koymaması için evet. Yolsuzlukla ele geçiren devlet mülkünü yine hazineye aktarmak evet. Azınlıkların ekonomik olarak güçlenip ayaklanmasına engel olmak. Hayır, müsaade sistemi bununla ilgisi yok diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 7. soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlı Devleti'ndeki siyasetname türündeki eserler hem devrin hükümdarlarına ve devletin ileri gelenlerine hem de daha sonra bu göreve üstleneceklere yol göstermek, tavsiyelerde bulunmak amacıyla kaleme alınmıştır. Buna göre siyasetnamelerde aşağıdaki konulardan hangisine değinilmiş olamaz diyor. Hemen bakalım, hükümdarlık görevlerine, özelliklerine değinilir mi? Değinilir. Devletin işleyişine değinilir. Yönetim şekillerine değinilir. Devlet adamlarının niteliklerine değinilir. Kültür hayata, zenginliklerine değinilmez. Çünkü devlet yönetimiyle ilgili olması gerekiyor diyoruz ve hızlıca 8. soruya geçiyoruz. Terden öldüm, mahvoldum arkadaşlar. 8. Sarayın aile... Aha, ışığım da gitti. 8. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Sarayın aile sırlarının dışarıya yayılmasını, akraba ilişkileriyle padişahın yaptırılmasını engellemek adına Fatih Sultan Mehmet Kanunname-i Ali Osman ile başlattığı uygulama aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen cevaplara geçtiğimizde arkadaşlar, devletin toprakları padişahındır anlayışının benimsenmesi mi? Hayır, değil. Haremden evlenme usulünün uygulanması arkadaşlar. Direkt sorumuzun cevabı Bursa diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. 9. soruya geldiğimizde arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde sancağa gönderilen şehzadelerin yetkileri sınırlı tutulmuştur.
Şehzadelerle ilgili sancaklardaki uygulamalardan hangileri merkezi otoritenin güçlü tutulmasına yöneliktir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Kendi adlarına para bastıramaz ve hutbe okutamazlardı. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Başka bir ülkeyle diplomatik ilişkiler kuramaz. Sen padişah değilsin, şehzadesin. Kendine gel. Başkentin izin verdiği sayıda askeri birliklere sahip olurlardı. 1, 2, 3 bizim sorumuzun cevabı olacak diyoruz. Burada da güzel bir bilgiler var. Bunları okuyorsun ve bu konunun testinin sonuna gelmiş oluyoruz. Diğer konuda görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca güzel yorumlar yapmayı unutmuyorsun. Bak görüyorsun değil mi? Hadi diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun.